Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars çekiyoruz. Evet, bugün yirmi kupalarda o taktiğin olabileceğini bakıyoruz. İnşallah şu aksesuar, uçuyorum aksesuarı da çıkar da o aksesuar da inşallah iyi bir aksesuardır. Evet, şimdi ne yükseltelim? Hmm, dur düşünüyoruz. Ee, bir neyin iyiydi? Şu an Brock'unki iyiydi. Onu bir yükseltelim. Hadi be, aksesuar gelmez mi? Ya ya. Beş yazarsa ben de hiçbir zaman çıkmaz ya. Neyse, şu Brock'u yükseltelim. Aman çok mu şey istedik? Bir, bir aksesuar istedik be. Neyse. Şimdi bu D H aksiyosunda beş yüz kupa gördüğünüz gibi beş yüz kupa arası beş yüz on dokuz kupa. Sence bu taktik kol taktiği tutar mı bakıyoruz. Sence tutar mı? Bakıyoruz arkadaşlar. <laughs> Önde başlamış. Hoppa, hadi gitti. Şu an çok iyiyiz. Biz burada kalırız. Babaya vur, babaya vur. Ben de bibiye vur diyorum. Çalışıyorum. Sana vurayım. Vuramıyorum. Vurayım. Aha vuruyorum. Aha. <laughs> Onun niye açıldı? Allah sen çekil. Bir git. Bir git. Hop sen de git. O kutular benim hakkım bir kere. Ha, timsiyah. <laughs> Potato man. Potato man. Adam. O adam <laughs> da adama büyük bir şey vurdu. Geldim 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 geldim. Tuttu taktik. beş yüz on dokuz kupada tuttu taktik. beş yüz yirmi dokuz kupa olduk. Şurada kutu da gelecek. Hadi bir uçuyorum gelmez mi? Hadi. Yok ya. Alt tarafı bir uçuyorum aksesuar istedim. Bu arada o kulübe gelmeniz önemli değil. Öylesine takılıyorum. Kulüp gitti ya da atayım. Kulübüm artık yok. Bir tane kulüpte öyle duruyorum. Ha, gel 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 zenci. Oha ya. Ortadaki adam bana dalaşıyor ya. Olmadı. Şimdi ortadaki adam bana dalaştığı için ben de savunma taktiği uygulayamadığım için ondan gittik. Savunma taktiği uygulamam gerek şimdi.
Yahya Efe King gelme. Gelme fena olur. Avokadoyu vur. Heh. Onu ortaya geçeni öldürün. Ortaya geçeni. Ortaya geçeni affetmeyin. Hayır yap Yah, Yahya yapma. Bak. Efe King. Sen, sen birazcık kaşınıyorsun mu? Ama benden yut, yutmen büyük. Allah. Hadi be. Vurdu vurduk. Oh. <laughs> O dondu, nasıl dondu? Oğlum yapmayın şunu, yapmayın, açmayın, açmayın, önümü açmayın ya. Ha, curcuna oldu o da şey. Üç koltuk tabii curcuna olur. Üç koltuk curcunası. Zotzapi yanımda kolt olarak. Aha bak bu yavru ışınlanma gücü var bu arada kesin. Yoksa niye gelsin bu? Niye söz çeksin? Surge'ün duvarların içinden ışınlanabiliyor biliyorsunuz değil mi? O da orada taktik de var. Şimdi şampiyon yani ışınlanmak isterse ışınlanacak. Al onu Surge. Surge'e bıraktım bildiğinki de. Gel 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 sen de gel sen de gel. Sen ortada kalamazsın. Kaçamazsın. Kurtulamazsın. Jotsapi. Oy beş yüz oldu. Zotzapi de killer alıyor ha. Allah. Zotzapi çok iyi oynuyor şu an. Ben şampiyonun önünü açayım bir. Al şampiyon. Al şampiyon da açıldı. Ha. Simsiyah tüyle yine. <laughs> Neyse ikinci aldık. Reis daha da güzel bir taktik yaptı. Surge'la ışınlanmayı denedi. Daha fena. Evet arkadaşlar bende daha Surge yok ama o Surge olursa gelir bir taktik yine. Söyleyeyim yani. Bu haritayı bir de Tool Map olduğu için ayrıca oynuyorum. Çok güzel bir harita gibi geliyor artık Tool. Tool. Map, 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 e, e, mayın tarlası ettin beni. Beni mayın tarlası etti ya. Hep taktik uygulayanlar var arkadaşlar. Birazcık zor olacak ama deneyeceğiz. beş yüz yirmi beş kupa. altı yüze kadar taktik uygulanır mı şimdi bakacağız. Ha. Şöyle açtık. O simsiyah ismine. Yapma yapma yapma. Flash flash yapma ya. İki yandan sıkıştırıldım. Dokuzuncu oldum. İsim ikincisi birinci ölmüştür.
Tahmin ediyorum çünkü o ortaya geçmişti. Ya yine mi? Neyse taktiği yapabiliriz arkadaşlar. Taktiği yapabiliriz. Şöyle açayım. Bir, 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 bir sen hiçbir şey ifade etmiyorsun. Allah'ım kaç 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 ya. Ay, yeter ya. Bir, bir kişiye saldırırken sürekli başka bir kişi geliyor. İnşallah yine bir denk gelir. Bir alandan çok saçma. Çünkü ondan hiçbir taktik yok. Bildiğin bam bam bam. Tek yapabilecek o. Adam gelirse bam bam bam. Onu da yapamazsa tabii Colt gelirse. Oo, ya ya can otuz altı mı? Ya ne fakeledim be. Ne fakeledi be. Ben o arkadaşlık hissiyatını arkadaşlarımdan mı diye soracağım. Hı. Evet. Türk yenilmez. Türk yenilir kardeşim. Böyle bir kural vardır. Türk yenilir. İyi geldiğinde yenilir. Geri geldiğinde yenilir. Geri geldiğinde yenilir. Ultiyi atmasaydım bari. İyi yeter ya. Ben niye odak oluyorum ki her zaman? Neyse ortada ver abi. Hadi ortada ver. Ortada kadar oldum maşallah. Burada kesinlikle bekleyin beş yüz kupada söyleyeyim. Boş yere atlamanız lazım. Bak Paul T V'nin yeri boş değil. Oğlum ne yaptınız? El Primo gitti. El Primo'nun yeri boştur. Ne oluyor ne oluyor? üç savaşçı kaldık üç. üç kişi mi kaldık? Oha, hesaplaşmaya kaldık en son. Yuh, hu, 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 dur, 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 dur. Taktik göstereyim. Hop. Bir oradayım bir buradayım. Ha ha ha. Herkes birbiriyle savaşırken ortaya atlamadı. Tamam. Bu kupayı kastık. Evet böyle giderse kesinlikle kupa kasma taktiği var bunun içinde. Söyleyeyim. En başlarda çünkü pek yapamadım. Değil değil. <laughs> Aha, iki buyak. Birisi gitti. Diğeri adama zıpladı, o da öldü. Oy oy ama El Primo yavaşladı. Ne oluyor be? El Primo kaçamazsın, kurtulamazsın. Kıbrıs bol. Allah ne vurdum be. Oğlum Alena King'i açmasaydın ya. Neyse hemen öldüreyim bari. Aha simsiyah. Ya. Ama bu bu El Primo da işi bozdu ya. Her yeri açıyor. Deliyor maşallah. Şaka gibi.
Şimdi hemen şuradan bir delik açalım. Delikle seni öldürmem bir olur. Tik, tike, tike kafa tutuyorum şu an. Yapma be, yapma be. Oo. Zaten öleceğim belliydi de vallahi. O söz de gitti. İlk defa yanımda bir kişiyi daha götürdüm. Hmm, hiç, hiç arkadaş olmamışız. Neyse birazdan sorarım arkadaşımla diye. Devam. yirmi kupalardayız. Sence taktik tutar mı diye bakıyoruz. Barkın. Barkın'la Dark'ın yanını açayım. Barkın. Bana ya bana şekil şükür yapmayın ya. Aman Batman'ı bak ne oldu? Ne yaptın? Ha? Beni deyince ne oldu yani? Bu adamlar çıldırıyor beş yüz kupalarda belli. Aha! Aha! Tam istediğim şey. Al bana vur. Vay be. İyi yaptı ama. Kaşındım orada biraz. <laughs> Onu söyleyebileyim. Birazcık kaşınma oldu orada. Ama Carl bak vurma bana. Oraya git aynen hadi. Aa Carl'ın o aksesuar da vardı ya. Doğru. Oğlum hayır hayır. Oha ya. Ya Dynamike ben sana ne diyeyim yani? Ne diyeyim sana Dynamike? Oradan bir kişiyle savaşırken geliyor. Fiske'yi ben biliyorum. Fiske atacak ona. Kesin. Hazır oluyor şu an. Ve boom. Aa, Necati Pro geldi. Necati Pro'yu da indirdi Fiske. Sonra Edgar geldi. Edgar indirecek. Oo, yazı ortaya geçti. Biz indeyiz. Hadi. Hadi Poco hadi. O simsiyah. Türü de yine. <laughs> Yeni gelen de gitti hemen. Orada Doğan çok şanssız. Allah. Yapma oğlum be. Yapma. Fiske yapma. Oh, ölmedim. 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 Yaşıyorum. Ya. Adam ama çok iyi oynadı o fiske söyleyeyim. İşte kupa yani tutuyor gibi. Bir emin değilim. Hala içimde bir şüphe var. Tutuyor gibi.
Tutuyor gibi ama. Hop. Y B C seni açtım. Y B C! Ya niye ona vuruyorsun? <laughs> Y B C arada eğleniyor. Crow da iyiymiş ha ama düşünmeyeceğim. Devam. Bir on iki dakika geçti ama on iki dakikada pek olmadı ama yine de bir düşüncem var. Oy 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 oy. Onu açtı ve öldürdü. Ben ne açtım? Ben kill aldım. Sonra adama işte bu be. Hayır ya. Ya Dynamike sen nereden buluyorsun beni? Ne yapacak neyse şu kazanabilir miyiz? Dynamike'ler çok büyük sıkıntı kublu bombayla. Çok büyük sıkıntı. Adamı donduruyorlar. Ha, aha. Ay yapma, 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 etme ne olursun. Bak yenildim işte görürsün. Ya üf. Zaten adamın uçuyor mu vardı. Bir de duvarın arkasından vuruyordu. Kazanma imkanı yüzde sıfırdı. Hızlı dolum aksesuarını kesinlikle seçmiyorsunuz. Yani gümüş mermiyle yani taktik tutuyor gibi de pek bence tutmuyor da olabilir ama bir deneyelim. F B I open the door. F B I open the door. F B I F B I open the door. Hay, hayır. Ya delireceğim en son ya. Bu taktik tutmuyor ya. Yine de bir deneyeyim. beş yüz üç kupaya getirdi beni ya. Şaşırdık mı? Şaşırmadık. Y T'yi açmayacağım. Y T kesin iyi oynayan biridir. Aha aha aha. Oo yeter ya. Taktik arkadaşlar tutmuyor gibi ama yine de deniyoruz şansımızı. Aha, o simsiyah. Dı dı dı. Bana asla uyamazsın Penny. Penny ama ben sana uyuyayım. Bye bye o simsiyah. Uyamazsın ki. Anca üç yüz. üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz üç yüz beş yüz. Al onu. Al onu. Alırsın. Aferin. Şimdi Eğik'le savaş. Eğik, Eğik. Eğik yardım ediyorum sana. Hadi kaç. Ya la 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 lom. Ay la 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 lom. Ayısını yok ettik. Şimdi şu güç küplerini yiyelim. Hop. Sonra hadi bay bay. Taktik tuttu be. Oh.
Tamam, bu güzeldi. Bir dört binciliğimiz olsun. Ya da üç bincilik düşüneceğim. Zaten burada çok hava, ha, orada çok hava karışıyor zaten. Ben burada kalayım. Bir kere son ikiye kalmıştım, gördünüz mü? Ha, oo, savaş başladı. Of, oo, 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 oo. Abine selam ver. A dört. Vay vay, King de gitti. A dört şu mu? A dört şu. A dört şu. A dördü aldık. A dördü aldık. Hadi yapabiliriz. Kublu bombasını attı ama tutlayamadı. İşte bu bizim için güzel fırsat ve guf. İşte bu be. İkinci kazanmamış. İkinci win. Bir de üçüncü win ya da dördüncü win gelirse taktik tutuyor. Birkaç yenilmeden sonra. Öyle söyleyeyim. Birkaç kere yenildim de o da benim noobluğum da olabilir. Oh, şurayı da açayım ya. Ne güzel saklanmayayım artık. Oh! Emin misin? O iki tane orada. Oo, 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 bomba. Bomba önümü açtı. Oğlum yapma. Yapma bir dur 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 dur. Koş koş koş. O simsiyah kaçışlayına. Neyse güzel. Güzel güzel yine kupa kastık. Ama şu an emin gibiyim de değilim de. beş yüz kupalarda kasmaya çalışıyorum da. Hala emin değilim pek. Onu bu yon önünü açayım. Allah! Bu yok açtım senin önüne. Bu yok benim önüme oldu şimdi. Bu yok. Bu yok gelme bırak. Bırak şunu bırak. Bırak bırak bırak. Ya o sulu nasıl oraya geldi? Aa, yok et bağları yaptı. Şu an ben şokum. Son basamakta yok et bağları yapınca adamın üstüne zıplayabiliyorsun. Aa, öyle bir şey varmış ya. Bunu, bunu açayım ben bir. Bu seni açacağım, merak etme ya, bir dur. Ya herkes bana düşman, herkes. Şu bulla arkadaş. Dost olduk bulla. Şurayı bir açayım mı? Yok, ben Lo'yu bir öldürdüm. Hoppa işte.
Evet arkadaşlar, bunu dost kurduk. Ama dostluk da bir yere kadarmış kanka. Kanka, kanka, kanka oğlum. Yapma, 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 yapma. Oo, kim kazandı? Arkadaşlar taktik oluyordu be. Aa. Takım arkadaşımı kill ettim ama olsun ya. Neyse, üçüncü oldu en azından. Lucas'la, Lucas'la hemen bir dostluk. Lucas. Lucas hadi. Hadi kıyma. Lucas. Yok bu. Bu duvar arkadaşından bile vurmaya çalışıyor. O kadar sinirlenmiş ki. Oha. Hemen deldi geçti. Oy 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 oy. Bana değmedi, bana değmedi. Lucas'a vur, Lucas'a vur. Hoppa Lucas. Ya suç. Yanıma niye ışınlanıyorsun? Sanki ben seni alamayacağım söz yanıma ışınlanınca. Neyse kupa kasılıyor. Kasılıyor. Gerçekten kasılıyor. Azıcık bir kupa eksilmesi var ama kasıldı. Kasıldı yani. Sonuç olarak kasıldı. Pro Game'i al, bu senin. Dost Pro Game'i toz. Tozsun ya. Hadi aferin be. Oh. İki tikin önünü açmışım. Oh ne güzel. Dostluk kurmayacaksınız burada belli. Dostluk kurarsanız için işten geçiyorlar. Ahmet Paşa dost. Ahmet Paşa dost. O da gitti. Neyse. Türk diye ona dost demiştim. Yanımda bir Colt varsa acımayacaksınız bir de o kural da var. Colt'un kesinlikle bir aksesuar vardı beş yüz kupalarda. Acımayacaksınız. Tak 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 vuracaksınız. Yoksa gittiniz. Söyleyeyim yani. Bak şurada roket bağlayını seçecek ne oluyordu biliyor musunuz? Bir zıplıyorduk. İkinci zıplamada roket bağlayıyla adamın yerine ışınlanıyordu. Hadi be şansıma. Hadi bakalım. Y B J şampiyon. M'ye katil aşk. Şimdi kaçışlayına yapma etme ne olsun. Bırak o elimi doldursun. Bana ihtiyacın olsun.
Ya iki taraftan sıkıştırmalar falan var ama yine de artı iki alıyoruz. Şu an kısaca diyebileceğim şey yok. Tam emin olamadım çünkü. Orada Edgar'ı bir açayım. Edgar kaçabilirsin. Edgar. Yardım edebilirsin de Edgar. Yardım edebilirsin de. Heh. Neler neler oluyor. Evet arkadaşlar, kısaca taktik birazcık bulunuyor. Söyleyeyim yani. on altı kupalarda on altı rütbe gibi bulunamıyor çoğunlukla. Söyleyeyim, onu söyleyeyim. Ama bu kupalarda bulunabiliyor. Oh, oh iyi ki ona zıpladın koçum. Adamsın, adamsın, adamsın. Başa belasın, belasın, belasın. Atsana. Oo, atıyor. Bu mister P birazcık yürek yemiş. Bunun gücü var. Bizim de gücümüz var aslanım. Tıtı. Onu orada vurabilir misin sence? Yoksa ben mi yapayım? Oğlum yapma şunu ya. Boş boş fırlatma. Hop açtım orayı. Gamer Göktuğ, gönlü Göktuğ yandan yandan kopuyor. Kopuyordu. Of ya, bir bir istememe karışmayın. Gamer Toktuğ'un bu arada Leon'la şeymiş ya, dostmuş. Ama arkadaşlar taktik yani kısaca tutmuyor. Kısaca tutmuyor. Pek tutmuyor gördüğünüz gibi. Tutmuyor diye söyleyeceğim. Bence tutmuyor. Aa, aa, nasıl bildi açacağımı tam o anda. Oğlum bir git sen. Oh, merhaba merhaba. Oo. Ya mermim ya. Adam elli iki canla kaçıyor ya. Daha demin bende on iki can falan vardı ya. Yani kısaca taktik tutmuyor arkadaşlar. Öyle diyebilirim. Taktik tutmuyor. Evet arkadaşlar, taktik tutmuyor. Hepinize görüşürüz. Bay bay.